Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bize de sizlere güncel koronavirüs aşı tablosunu, güncel koronavirüs vaka tablosunu ve dünya genelindeki vaka verilerini yayınlamak için bu videoyu hazırladık. Önceliğimiz güncel koronavirüs aşı tablosu. on üç Ocak'tan bu yana elli üç milyon beş yüz altmış iki bin beş yüz altmış beş vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana kırk üç milyon sekiz yüz otuz bin yüz elli sekiz vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü ikinci doz aşı oranı düne göre biraz daha fazla görünüyor. Toplamda yüz sekiz milyon üç yüz otuz bir bin beş yüz doksan bir vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. Bugünkü yapılan aşı sayısı dört yüz elli dört bin civarında. Hafta sonuna göre daha yüksek oranda bugün aşı yapıldı. En az bir doz aşı yapılma oranı yüzde seksen altı virgül yirmi sekize kadar yükseldi. En az iki doz koronavirüs aşı yapılma oranı yüzde yetmiş virgül elli dokuza kadar yükseldi. Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre on üç Ocak'tan bu yana elli üç milyon beş yüz elli altı bin on üç vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. on bir Şubat'tan bu yana kırk üç milyon sekiz yüz on üç bin dokuz yüz seksen yedi vatandaşımıza ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. bir Temmuz'dan bu yana on milyon iki yüz on beş bin altı yüz on yedi vatandaşımıza üçüncü doz koronavirüs aşısı, yani hatırlatma dozu koronavirüs aşısı yapıldı. Ve yine on dokuz sıfır sıfır verilerine göre toplamda yüz sekiz milyon üç yüz beş bin dokuz yüz iki vatandaşımıza koronavirüs aşısı yapıldı. En az iki doz koronavirüs aşısını yaptırmış vatandaşlarımızın Türkiye haritasındaki dağılımını görmektesiniz. Bu haritaya göre en fazla aşı Kırklareli, Muğla, Amasya, Eskişehir, Çanakkale, Ordu, Edirne, Balıkesir, Burdur ve listeye yeni katılan Osmaniye ilinde yapıldı en fazla aşı arkadaşlar. Bugün yeni bir ilimiz düşük risk grubuna girdi. Dün İzmir yüksek, e, düşük risk grubuna girmişti. En az aşı ise çok yüksek risk grubunda bulunan Şanlıurfa, Mardin, Bitlis, Batman, Muş, Diyarbakır, Siirt, Ağrı, Bingöl, Şırnak illerinde uygulandı. Geçelim bugünkü vaka tablosuna. Bugün üç yüz elli üç bin üç yüz yirmi dört vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. Test sayımız düne göre on iki bin civarı artış gösterdi. üç yüz kırk bir bin iki yüz yirmi bir vatandaşımıza dün koronavirüs testi yapılmıştı.
on bir Eylül iki bin yirmi tarihinden yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar Türkiye'de seksen dört milyon sekiz yüz seksen altı bin dört yüz yetmiş dokuz vatandaşımıza koronavirüs testi yapıldı. üç yüz elli üç bin üç yüz yirmi dört koronavirüs testleri içerisinden yirmi yedi bin yüz seksen sekiz vatandaşımızın koronavirüs testinin pozitif çıktığı görüldü. Vaka sayısı düne göre üç yüz civarı artış gösterdi sadece. Dün yirmi beş bin sekiz yüz altmış bir vatandaşımız koronavirüse yakalanmıştı. yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir verilerine göre toplam vaka sayısı yedi milyon altmış altı bin altı yüz doksan yediye kadar ulaşmış durumda. iki yüz altı vatandaşımız koronavirüsü yenik düşerek, koronavirüse yenik düşerek maalesef hayatlarını kaybettiler. Vefat sayımız düne göre yirmi iki kişi düşüş gösterdi. Dün iki yüz yirmi sekiz vatandaşımız koronavirüse yenik düşmüştü. on yedi Mart iki bin yirmi tarihinden yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir tarihine kadar altmış üç bin üç yüz seksen yedi vatandaşımız koronavirüse maalesef yenik düştü. yirmi beş bin yüz altmış vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Dün ise yirmi dört bin sekiz yüz yetmiş beş vatandaşımız koronavirüsü yenmişti. Vaka sayısı gibi iyileşen sayısı da aynı ölçüde üç yüz civarı artış gösterdi bugün. yirmi altı Eylül iki bin yirmi bir verilerine göre toplam iyileşen sayısı altı milyon beş yüz on yedi bin yedi yüz otuz üçe yükseldi. Ayrıca vaka sayısı iyileşen sayısından bin civarı, hatta bin yirmi sekiz kişi daha fazla vaka sayısı iyileşen sayısından. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı dünkü gibi endeksli bir şekilde artış göstermiş arkadaşlar. dört yüz yetmiş dokuz bin elli dokuzdan dört yüz seksen bin sekiz yüz seksen bire yükseldi. bin sekiz yüz yirmi iki kişi artış gösterdi. Aktif vaka sayısı dört yüz seksen bin sekiz yüz seksen bir vatandaşımızın tedavileri devam etmekte.
Saat on dokuz sıfır sıfır verilerine göre dünya genelindeki vaka sayısı iki yüz otuz iki milyon yedi yüz yetmiş dört bin sekiz yüz on yediye ulaştı. Dünya genelindeki iyileşen sayısı iki yüz yedi milyon altı yüz doksan bin beş yüz otuz yediye ulaştı. Dünya genelindeki vefat sayısı dört milyon yedi yüz altmış dört bin beş yüz otuz dokuza ulaştı. Sosyal mesafe, temizlik, maske kurallarına titizlikle uymaya devam edelim. Kapalı ve kalabalık ortamlardan uzak durmaya özen gösterelim. Hiç aşı olmayanlar bir an önce en yakın sağlık birimlerinden herhangi bir tanesine randevu alarak aşılarını olmalarını rica ediyoruz. İkinci doz aşı günü geldiği anda olmayanlar hemen aşı olmaya koşsun arkadaşlar. Aşılarını tamamlasınlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızdan haberdar olabilmek için bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Videolarımızı izledikten sonra bir beğeni bir de yorum eklemeyi unutmayın. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.